World of Türkiye TV ekranlarından herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bu haftada haftalık savunma sanayinin nabzını hep beraber tutmaya devam edeceğiz. Bu haftaki haberlerimize geçmeden önce tekrardan kısa bir hatırlatma yapmak isteyeceğim. Eğer World of Türkiye TV YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olun, bildirimleri de açarsanız son yüklenen içeriklerden ilk siz haberdar olabilirsiniz diyorum ve kıymetli dostlar, madem ki bugün ilk haberi aktaracağım sizlere, o zaman dünyada hatta uzayda bir ilke uzanalım mı? Fergani'den çok güzel haberler gelmişti bu hafta içerisinde. Baykar'ın uzay girişimi olan Fergani Uzay tarafından tamamen milli imkanlarla geliştirilen Türkiye'nin ilk yörünge transfer aracı FGN TUK S01 uzaydaki en kritik manevrasını başarıyla tamamladı. Milli transfer aracı gerçekleştirdiği manevra ile 530 kilometre irtifadaki dairesel yörüngesinden ayrılarak 720 kilometre zirve irtifasına sahip bir eliptik yörüngeye geçişi sağladı. Bu operasyon Türkiye'nin uzayda kendi geliştirdiği hibrit motor teknolojisiyle gerçekleştirdiği ilk uzay ateşleme operasyonu olmasının yanı sıra dünya genelinde hibrit roket motorunun ilk yörüngesel ateşlemesi olarak da tarihe geçmişti. Bu hafta dillerden düşmedi aslında bu haber. Türkiye ilk defa uzayda hibrit roket motorunu ateşledi. Şimdi doğal olarak diyebilirsiniz, Kaan hep duyduk da bu hibrit roket motoru nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Aslında kıymetli dostlar, hibrit roket motoru basitçe anlatacağım. Hem katı hem de sıvı itici yakıt bileşenlerini kullanan bir roket motor türü. Temel olarak hibrit roket motorlarında yakıt bileşenlerinden bir tanesi katı halde, diğeri ise sıvı veya gaz halde depolanıyor. Genellikle yakıt katı halde bulunurken diğer yani oksitleyici maddeler ise sıvı veya gaz halde bulunuyordu. Diyoruz hani Türkiye uzayda bir ilki gerçekleştirdi. Türkiye küresel konumlandırma sistemlerini yavaş yavaş artık uzaya gönderiyor diye. Fakat Türkiye'nin derdi ne? Türkiye neden böyle bir girişim başlattı? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Gündelik hayatta hepimizin illaki kullanmış olduğu navigasyon uygulamaları mesela en basit örnek. Yani Google'ı açıyorsunuz veyahut da Yandex'i açıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz işte? GPS bağlantısıyla sizin anlık konumunuz bulunuyor. Daha sonrasında gideceğiniz yere doğru arabanıza veyahut da yürüyerek hareket ediyorsunuz. İşte kıymetli dostlar, en basit tabiriyle Türkiye kendi yerli ve milli küresel konumlandırma sistemini oluşturmak için uzaya 100 tane aynı böyle göndermiş olduğumuz Fergani uydularından gönderecek ve daha sonrasında kendi küresel konumlandırma sistemimiz olan Ulubey'e ulaşmış olacağız. Ayrıca işin bir güzel tarafı da hani diyoruz ya, Türk insansız hava araçları bazı bölgelerde SATCOM'la uydu bağlantısıyla kontrol edilebiliyor diye. İşte kendi yerli ve milli küresel konumlandırma sistemimiz dünyanın tamamında olduktan sonra Türk insansız hava araçları deposundaki yakıtın yettiği her yere gidecekler. Ve Türk insansız hava araçları bu yolculuklarını güvenli bir şekilde yapacak. Dış müdahalelere karşı Üstün derecede korumalı olacak. Kısacası bu hafta içerisinde çok hayati bir başarıya imza attık. Yine bu haftanın en öne çıkan gelişmelerinden bir tanesiydi. Selçuk Bayraktar hepimizin merak ettiği bir konuya değindi bu hafta içerisinde ve gayet de samimi bir şekilde değindi. Hani örnek veriyorum, Kızılelma işte hava hava füzesini atıyor. Dünyada bir ilki gerçekleştiriyor. Herkesin aklında acaba Kızılelma 5. nesil savaş uçaklarıyla, acaba Kızılelma F-35 ile kapışabilir mi? Yani bir savaş ortamında karşı karşıya geldiğinde nasıl bir senaryo bizleri bekler? İşte Selçuk Bayraktar tam da bu konuya değinmişti. Diyordu ki Selçuk Bayraktar, Kızılelma bir tuşa basıyoruz kalkıyor, dön dediğimizde ise piste iniyor. İt dalaşı yapması gerektiğinde bunu yerine getirecek Kızılelma. Kızıl Elma'da 100'den fazla bilgisayar var. Bayraktar TB2'de bu sayı 40'tı. Hava muharebesinde devrim yapacağını rahatlıkla söyleyebiliriz Kızıl Elma'nın. 5. nesil savaş uçaklarına karşı Kızıl Elma'yı kullanabilmek de mümkün. Belki bir yerine 5 uçak kullanacaksınız ama karşı tarafta insan var. İnsanı riske atmak istemeyecektir. Üstelik 3-4 tane mühimmatı var. Mühimmatları tükendiğinde kaçmak zorunda kalacaktır diye Selçuk Bayraktar açıklamalarını sonlandırmıştı. İşte tam da bahsetmiş olduğumuz mevzu bu. Karşı tarafta insan var. Siz örnek veriyorum, karşınızda F-35 5. nesil savaş uçağı varken Kızıl Elma'yı onun karşısına konumlandırdığınızda öyle F-35'lerin taşıdığı hava hava mühimmatlarının bittiğini falan düşünmeyin. Bitebilir. Selçuk Bayraktar demiş, biterse kovalarız. 4 tane Kızıl Elmalar nasıl kaçacak? Yani Kızıl Elmaların her biri 2 tane hava hava füzesi taşısa atıyorum. Yani F-35'ten kat be kat daha fazla füzeye sahip olacak. Fakat ben mevzunun şu tarafındayım. Üzerinde insan var F-35'in. G kuvvetleri mevzusu işte tam da burada devreye giriyor. Yani kıymetli dostlar, insanoğlunun dayanabileceği en yetenekli pilot da olsanız belli bir G kuvveti miktarı vardır. Eğer ki o sınır noktayı geçerseniz insan ne olur, pilot ne olur, bayılır değil mi? Fakat Kızıl Elma'da öyle bir şey yok. Yani aviyonik sistemlerinin izin verdiği müddetçe ki insan vücudundan çok daha fazla G kuvvetine dayanabilirler. Gerçekten de olağanüstü bir şekilde manevralar yapabileceğiz. İşte önümüzdeki yıllarda inşallah nasipse Kızıl Elma'nın o karşı konulmaz hava hava manevralarıyla Türk Hava Kuvvetleri'nin eli bir hayli güçlenecek. World of Türkiye TV'deki yayınımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Hep birlikte Kızıl Elma'dan bir diğer göz bebeğimiz olan ANKA-3'e uzanacağız. Kıymetli dostlar, bu hafta içerisinde Anka 3'ümüz test faaliyetlerine devam etmekteydi. TUSAŞ tarafından yapılan paylaşımda ANKA-3 geliştirme sürecinde önemli bir eşiği daha geride bıraktı deniliyordu. Sistem doğrulama ve tanımlama test uçuşları kapsamında 46. sortisini tamamlayan ANKA-3 kritik otopilot testlerini de başarıyla sonuçlandırdı. Yüksek teknolojiye dayalı mimarisi ve üstün performansıyla ANKA-3, TUSAŞ'ın mühendislik kabiliyetini ve üretimdeki gücünü temsil ediyor diyordu TUSAŞ. Anka 3'ümüzün tahmin edilen ilk envantere giriş tarihi 2027'nin ilk yarısı. 2027 yılının ilk yarısına şöyle uzaktan baktığımızda Kızıl Elma'mız, Allah'ın izniyle belki Kaan'ımız ve ANKA-3'le birlikte işte yenilmez üçlü. Hani derler ya, bu üçlü çok güçlü. Kızılelma, ANKA-3 ve Kaan'ımız. Hemen devamında bir Aselsan'a gideceğiz. Aselsan'da da önemli gelişmeler var. Yine bu hafta içerisinde Aselsan Genel Müdürü Sayın Ahmet Akyol Aselsan'ın tarihiyle alakalı geçmişte neler yaşadı Aselsan şirketi, bugün dünyada nasıl karşılanıyor Aselsan yabancı ülkeler tarafından? Bu konuya dair çok dikkat çekici açıklamaları vardı. Ahmet Akyol diyordu ki 5-6 sene önce katılmış olduğum toplantılarda siz ne yapıyorsunuz bir anlatın kendiniz diye cümleler başlıyordu. Fakat son birkaç senedir birlikte neler yapabiliriz'e evrildi bu cümleler. Kızılelma'nın üzerinde sadece iki ülkenin yaptığı bir ürünü yapabilmiş bir firmadan bahsediyoruz diye Aselsan'ın dünyadaki son durumunu çok güzel bir şekilde özetlemişti. Sayın müdürümüz çok güzel bir konuya değinmiş. 5-6 sene önce biz kendimize anlatıyorduk. Bugüne gelindiğinde ise Aselsan'ın hiç kendisini anlatmaya ihtiyacı var mı? Yani işin özeti, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz bu vakitten sonra. Teknolojik gelişmeler böyledir kıymetli dostlar. Yüzünüze bakmayan ülkeler, eğer ki onların elinde olmayan sistemleri siz zorunlu koşullarda, yani Aselsan dediğimiz firma Ankara'da bir tane apartman dairesinde başlıyor yolculuğuna. Düşünebiliyor musunuz? Siz zor koşullardan bugüne geldiğinizde tabii ki de dünyada geniş bir yankı uyandırıyorsunuz. Devamında kıymetli dostlar, bu hafta içerisinde Allah bereket versin Türk savunma sanayisi ticaretinde yaptı. Romanya'ya, Avrupa Birliği ve NATO üyesi olan bir ülkeye korvet satışı gerçekleştirdik. Türkiye'nin öncü savunma kuruluşlarından olan ASFAT İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşası geçen yıl tamamlanan Akhisar korvetinin Romanya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ihracatını gerçekleştirdi. Romanya'ya Milgem korvet tedariği ile Türkiye, Pakistan, Ukrayna, Malezya ve Endonezya'nın ardından 5. ülkeye Milgem ailesine mensup savaş gemisi ihraç edilmiş oldu. Romanya'ya Akhisar korvetimizi sattıktan sonra bir müjde de makine ve kimya endüstrisinden gelmişti. Bileceğiniz üzere korvetlerimizde makine ve kimya endüstrisinin üretmiş olduğu burun toplarını da kullanmaktaydık. Makine ve kimya endüstrisi sosyal medyadan yapmış olduğu paylaşımda diyordu ki Milli deniz topumuz MK Denizhan 76 artık Avrupa'da tamamen yerli imkanlarla geliştirdiğimiz Milli Deniz Topu Denizhan 76 dost ve müttefik ülke donanmalarında yer almaya devam ediyor. TCG Akhisar'ın Romanya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ihracatıyla birlikte Milli Deniz Topu Silah Sistemi MK Denizhan 76 da Romanya Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giriş yaptı. Dünyada yalnızca birkaç ülkenin üretebildiği 76 mm Milli Deniz Topu Denizhan 76 bu satışla birlikte ilk kez hem NATO hem de Avrupa Birliği üyesi bir ülke tarafından kullanılacak denilmekteydi. Bu son haber var ya, aslında Türk savunma sanayisinin özeti. Yani mesela ASFAT satış yapmış. Aslında hepsi MSB'ye bağlı, hem MK hem ASFAT, ama ASFAT Akhisar'ı gitti Romanya sattı. Daha sonrasında bu korvetin üzerinde teknolojiler var değil mi? İşte o teknolojiler de Türk firmalarına ait olunca bakın makine ve kimya endüstrisi de burun topunu satmış oluyor Romanya'ya. Dediğimiz şeyler aslında insansız hava araçlarında da öyle. Yani Baykar bir insansız hava aracı satıyorsa aynı zamanda Aselsan'da gidiyor mesela elektrooptik sistemlerini satıyor veyahut da radarlarını satacak bundan sonraki dönemde AESA'ları, Murat'ları Allah izin verirse.
Roketsan gidiyor mühimmatlarını veriyor ve devamında daha bir sürü alt yüklenici firmaya iş düşüyor. Türk savunma sanayisinde yani bir firma satış yapınca neredeyse çoğunluğu nasipleniyor diyorum ve bu haftaki savunma sanayi gündemi haberlerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Tekrardan hatırlatmak isterim. Eğer World of Türkiye TV YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olun. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Times of Defense'da kalın.